He, manzaranın tadı. Allah! Ateş açıldı! Yatın yere!
Kim ateş atıp duruyor? Sude gel. Aman aman aman.
Gelin Nihal Hanım. Nihal Hanım gelin, ateş açıldı. Nihal Hanım geçin şöyle. Ben sizi korurum, merak etmeyin. Allah! Allah! Resmen saldırı var.
Aman Niyazi kıymasınlar sana, koru kendini.
Koruyorum, koruyorum. Allah sana! Lan! Savaş mı çıktı lan yoksa? Gavurlarla savaşa mı girdik? Nihal Hanım geçin şöyle.
Arkama gel, arkama gel.
Arkandayım Sultan Ana. Nasıl? Ateş kesildi. Ateş kesildi, tamam. Tamam. Panik yok. Panik yapmak yok. Sakin olun.
Sakin oluver Niyazi'cim. Sakin oluver gari.
Ben sakinim.
Bakıver bakalım kim var oralarda.